Herkese merhabalar sevgili yay arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Herkese iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız. Bakalım siz yay arkadaşlarım için kartlar neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim. Bu arada Mart ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Pardon. Kartları düşürdük. Evet, ne diyordum? Mart ayının tarot yorumlarını bitirdim. Kanalımda bulabilirsiniz. Onlar aylık açılımlar, biliyorsunuz buradakiler haftalık açılımlar. Bunu da belirteyim. Evet sevgili yaylar. Kartlarımızı karıştıralım bakalım. Yay arkadaşlarıma en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bu hafta onları neler bekliyor? Yay burcu. Yay arkadaşlarım. Evet. Enerji kartlarımızdan da alalım. Haftanın enerjileri, olası gelecek yay burçları için ne söyleyecek bakalım. Enerjiler ne yönde? Yay burcu. Evet. Son destemizden de alalım. Yay burcu, haftanın enerjileri, sevgili yayların neleri bilmesi gerekiyor bu hafta? Neler olabilir? Evet sevgili yaylar. Majör bir kart çıktı bakın, ilk kartınız Büyük Arkana'dan. Ermiş kartı. Böyle sanki haftanın başlarında yalnız kalma ihtiyacı var. Ya da spiritüel bir arayış da olabilir bu tabii ki.
Evet. Şöyle yapalım. Sığdık. Evet, ermiş kartı hayatınızdaki spiritüel bir kişiliği de temsil edebilir arkadaşlar. Hani zaman zaman rehberlik aldığınız, nasihat aldığınız bir kişi, bir büyüğünüz olabilir hayatınızda. Ermiş kartı tabii özellikle kendi içinize dönme, o kendi ışığınızı bulma, spiritüel durumlarla ilgileniyorsanız, hani spiritüellik sizi bu ara çok çekiyorsa, belki o alanda olmayı, hani içsel bir arayışı da temsil edebilir. Ya da sadece kendi kendinize yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Bu belki alacağınız kararlarla da alakalı olabilir. Hani ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Hayatımda bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Hayatımda yeni kararlar almak istiyorum dediğiniz bir dönemde olabilir. Ve aynı zamanda da içsel bir arayış, bir tefekkür hali de olabilir hayatınızda. Evet. O ışığı bulmak, hani gerçekten spiritüel konulara eğer merak saldıysanız spiritüel konularla ilgilenmek, meditasyon yapmak, içinize dönmek, dua etmek. Bu tarz enerjileri söyler bize Ermiş kartı. Ve tabii bilgeliği temsil eder. Çünkü buradaki kişilik bilge bir kişiliktir. Evet, ışığını arıyor. Zaten bilgelerin arayışı hiç bitmez. Hiçbir zaman oldum da dememek lazım. Bunu da belirteyim. Her zaman olmaktayız biz arkadaşlar. Her zaman demleniyoruz bu hayatta. O yüzden burada ya spiritüel bir arayış var bazı arkadaşlarım için, bir tefekkür hali, ya da bazı belli başlı konularınızla alakalı kendi içinize çekilme ya da sadece gerçekten o kalabalığın içerisinde çok bulunduğunuz için, belki yıprandığınız için kendi içinize dönme durumları da olabilir bakın sevgili yaylar. Biraz yalnız kalma ihtiyacı, kimseyle olmak istememe ihtiyacı. Evet, Ermiş'in arkasından da bakın. Sanki burada bazı arkadaşlarım iş hayatıyla alakalı bir öngörü, bir vizyon geliştirmek için ya da bir şeylere karar vermek için iş kariyer anlamında biraz düşünmek istiyor olabilir. Çünkü hemen arkasından da değnek üçlüsü kartı çıktı. Değnek üçlüsü kartı artık işinizle alakalı büyümeyi, çoğalmayı, daha ileriye gitmeyi temsil eder. Böyle bir şey düşünüyorsanız hayatınızda tam da zamanı, enerjiler çok uygun bakın. Yani şu anda durumunuz iyi de olsa, yeterli de olsa daha ileriye gitmek istediğim dediğiniz bir zaman dilimi. Yani burada biraz çoğalma ve büyüme enerjileri var. O yüzden biraz Böyle ne yapacağınıza karar vermek, vizyonunuzu belirlemek, belki deniz aşırı ticaretler yapmak olabilir, bunu da temsil edebilir. Hani daha açılmak, olduğun yerden daha büyüme enerjileri var. O yüzden sanki istekleriniz, idealleriniz doğrultusunda yola çıkmalısınız. Evet, çünkü gerçekten enerjiler çok uygun. İşinizi ileriye götürmek. Bu bazılarınız için kendi işinizdir. Onu gerçekten daha büyütmek istiyorsunuzdur ve bunda başarılı olacaksınızdır. Ama stratejini iyi belirle, planını iyi yap der burada. O yüzden gerçekten araştırmak, bakmak ve ona göre adım atmak çok önemli ve değerli olacak sizler için. Ya da kendi işi olmayan arkadaşlarım artık kendine yeni bir iş bulmak, hayatına yeni çeki düzen vermek için bu arayışa girmiş olabilir. Ya da şu anda bir yerde çalışıyorsunuz ama orası size yetmiyor. Yani siz daha iyiye, daha güzele gitmek istiyorsunuz ya da orada potansiyelinizi iyi kullanamıyorsunuz. Farklı bir iş bulmak, daha iyi bir iş bulmak da söz konusu olabilir. Ve o iş belki ayağınıza bile gelebilir arkadaşlar. Evet, bir majör kart daha, İmparatoriçe kartı. Yine güzel kartlardan biri geldi arkadaşlar. Büyüme ve çoğalmayı temsil ediyor. Bakın burada büyümek, çoğalmak, işinizi ileriye götürmek istiyorsunuz demiştim ya. Sanki size yardım, destek de gelecek bakın buradan. Bir imparatoriçe enerjisi var. İmparatoriçe enerjisi güçlü bir enerji. Yani burada atacağınız adımlarla işinizle alakalı, kariyerinizle alakalı ciddi bir destek var size. Belki bir hanımefendi olabilir bu ama tabii genel açılım yaptığımız için burada hani bay ya da bayan fark etmez. Ama büyük, güçlü bir enerji sanki sizin arkanızda, yanınızda duruyor bakın. Yani destekleneceksiniz bu yolda. Bu belki ilahi bir desteği de temsil edebilir. Evet, bu kartı tek olarak yorumlarsak da İmparatoriçe enerjisi çok güçleneceğinizi söylüyor size arkadaşlar, sevgili yaylar. Emelleriniz doğrultusunda güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz. Ayrıca büyüme, çoğalma enerjileri var. Hayatınızda neyi büyütmeyi, çoğaltmayı istiyorsanız enerjiler çok uygun. Bir gebelik haberi olabilir. Çünkü gebe bir kişiyi de temsil edebilir İmparatoriçe kartı. O yüzden hanenize bir bebek gelebilir bu dönemde. Yani şanslar, fırsatlar sizinle, güçlü bir zaman dilimi. İmparator ve imparatoriçe enerjilerinin gücü çok yüksek. Çünkü bütün kralların arketipini alıyor üzerine. O yüzden burada gerçekten de güzel enerjiler var. Tabii aynı zamanda bolluk ve bereketi temsil ediyor İmparatoriçe kartı. Yardımı, sevgiyi, güzel sanatları, hani güzel sanatlara da ilgi duyuyor olabilirsiniz bu dönemde. Evet, büyüme enerjileri, bolluk, bereket sanki sizi bekliyor arkadaşlar. Çok güzel. İlişkilerde de yeni başlangıçlar olabilir, evlilikler olabilir hayatınızda. O istediğiniz kadını, hani hayatımın kadını dediğiniz bir noktada o kişiyi bulabilirsiniz. Tabii yine genelleme yapacağım çünkü genel açılım yapıyoruz. Hayatınızın kadınını veya erkeğini bulabileceğiniz bir zaman dilimi de olabilir arkadaşlar. Evet, güzel enerjiler, güçlü enerjiler, büyüme enerjileri ve bolluk, bereket sizinle. Evet, alt destede ikinci çakra kartı çıktı. İkinci çakra kartı yaratıcılığı ve yüksek bir potansiyeli temsil ediyor arkadaşlar. Siz de sanki işinizde bunu kullanabilirsiniz. Yüksek potansiyelinizi, o yaratıcılığınızı. Burada aldığınız kararlarla, belirlediğiniz stratejilerle iyiye doğru giden bir durum var. Aynı zamanda burada da ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar olabilir. İkinci çakrayı temsil ettiği için ikili ilişkileri de temsil ediyor. Bu bazılarınız için yeni birleşmeler, yeni bağlantılar, evlilikler ya da ayrılıklar da olabilir bazıları için. Bunu da belirteyim. Evet, ama bu yüksek potansiyeli bu hafta kullanmanız çok değerli olacak. Evet, Ay Tanrıçası sezgilerimizle alakalıdır. Bu hafta özellikle sezgilerinizi dinleyin. Sezgilerinize kulak verin, içinize bakın, içinize dönün ki burada bir ermiş kartı da var zaten. Sanki sezgisel bağlantılar da olacak, ilhamlar gelecek hayatınıza. Tabii ay yüzleşmeleri de temsil eder hayatımızda. Bir takım yüzleşmeler de olabilir hayatınızda bu dönemde. Ve tabii sezgilerinizi kullanın der her zaman için. Ay zaten sezgilerdir. Evet, o sezgilerinizi kullanarak alacağınız kararlarla alakalı biraz işin içine sezgilerinizi de katmanız çok önemli olacak. Evet, sabret olacak diyor bakın. Bir konu, bir durum varsa hayatınızda beklediğiniz bir şey olabilir belki. Belki hatta artık olsun olsun <laughs> diyorsunuzdur, biraz acele ediyorsunuzdur. Evet, diyor ki biraz sabret, o zaten olacak diyor. Yani biraz zamanı olabilir belki. O istediğiniz şeye sanki kavuşuyorsunuz. Bu belki bir ilişki olabilir, iş kariyer anlamında olabilir ve sizi acele etmemeye çağırıyor. Çünkü her şeyin biliyorsunuz bir planı ve bir zamanı var. Bir de sizi biraz esnek olmaya davet ediyor arkadaşlar kartlar.
Evet, kapana kısılmışlık, karşılık bulamama, beklenti. Evet, buradaki üç kart çok örtüştü. Sanki böyle bir şeylerle alakalı bir karşılık bulamama var. Bazılarınız için ikili ilişkilerle alakalı olabilir. Hani beğendiğiniz biri vardır ve bununla alakalı beklenti içine girmişsinizdir ikili ilişkilerde. Ama o ilişkiyi bulamıyorsunuz ve kendinizi sanki kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Böyle bir enerji var. Ya da bu ikili ilişkilerde olmayabilir. Gerçekten de farklı durumlarda bir kapana kısılmışlık durumu olabilir hayatınızda. Hani hareket edememek, bir şey yapamamak, atalet halinde olmak durumları olabilir. Buna dikkat edin ve bu durumu uzun süre sürdürmemeniz iyi olacak. Hani bir an önce bir şeyleri yapmak gerekiyor sanki. Evet, karşılık bulamadığınız durumlar olabilir. Hani belki size biri vaatler vermiştir ve siz bir beklentiye girmişsinizdir ama onun karşılığını alamayacağınız durumlar olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Evet, böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz bir konuda. İlişkilerle de olabilir, farklı şeylerle de olabilir. Mesela size biri bir vaatte bulunur ama bunu yapamaz. O yüzden hani tabii beklentiye giriyoruz ister istemez ama olmayınca da hani bir şekilde buna karşı sanki sizi uyarıyor. Hani çok da beklentiye girme bir konuda diyor. Karşılık bulamadığın şeyler olabilir diyor. Evet, kartlarımızı değerlendirdik ve melek kartlarından da cevaplarımızı alalım bakalım. Kanatlarını aç diyor bakın. Evet, güzel kartlardan biri. Şu anda sakın geride durma, zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Bakın burada da zaten yükselmek istiyordunuz, büyümek istiyordunuz. İmparatoriçe enerjisi size zaten yardım ediyor. Yani daha ne duruyorsun diyor, harekete geç diyor. Bir de aşk mesajı alalım Yay burcu için. Aşk hayatınızı iyileştirin diyor bakın. Aşk hayatınızı iyileştirin, olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizm getirecek diyor. Hani belki olacağına inanmıyorsunuz. O yüzden bir şeyler olamıyor hayatınızda. Direnç enerjileri sergiliyor olabilirsiniz. O yüzden olumlu düşünmek, olacağına inanmak sanki size romantizmi getirecek arkadaşlar. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere bir yol ve bir ışık olmuştur. Videolarımı paylaşırsanız, beğenirseniz ve abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.